Denizlili yerli gezgin lakaplı Erdal Aydemir, Kızılderili kıyafetiyle dünyayı dolaşmaya Kuşadası'ndan başladı. Şehir merkezinde Kızılderili kıyafetleriyle gezen Erdal Aydemir büyük ilgi gördü. Denizlili yerli gezgin lakaplı Erdal Aydemir, Kızılderili kıyafetiyle dünyayı dolaşmaya Kuşadası'ndan başladı. Sosyal medyada gezgin yerli ismiyle tanınan Erdal Aydemir, Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi olduğu için dünya turuna Kuşadası'ndan başladığını söyledi. Kuşadası'nda şehir merkezinde Kızılderili kıyafetleriyle gezen Erdal Aydemir büyük ilgi gördü. Kuşadası'ndan başlayarak tüm dünyayı dolaşmayı hedeflediğini kaydeden yerli gezgin, yeni yerleri ve yeni kültürleri hem tanımayı hem de tanıtmayı hedeflediğini söyledi.
Merhaba.
Nasıl, ismin ne oğlum?
Nereden geliyorsunuz acaba?
Denizli'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Amacınız nedir?
Amacım gezmek, insanları mutlu etmek, kendim mutlu olmak.
Herkesi eğlendirdiniz.
Eğlendin mi dünyalı?
Vallahi eğlendim ha. Hoş bir şey. Kendimi Kızılderili gibi hissediyorum.
Çocukluğuna mı indin yani?
Ha, çocukluğuma indim.
Seyahatinize nereden başladınız?
Ben İstanbul'dan başladım. E pan, pa- evet bu kıyafetle.
Bu kıyafetle.
Pan- pandemi girdi. Pandemi girdikten sonra Denizli'ye evime geldim.
Allah Allah.
Evim var Denizli'de. Bar, belirli bir zaman sonra Kuşadası'na geldim. Kuşadası'ndan başlayarak tüm Türkiye'yi, hatta dünyayı dolaşmak istiyorum. Amaç bu. Gezgin yerli, gezgin yerli olarak Instagram'dan takip edebilirler arkadaşlar.
Aa, yani
Gezgin yerli olarak tüm dünyayı gezeceğim ve bunu başaracağımı göstereceğim, ispatlayacağım bu elbiseyle.
pandemiyle ilgisi var mı şu an bunun?
Pandemiyle hiçbir alakası yok bunun.
Ha.
Dünyaya dolaşmaya nereden başlamayı düşünüyorsunuz?
Dünyayı dolaşmaya Kuşadası'ndan başlamayı düşünüyorum.
Daha sonra?
Kuşadası'nda Kuşadası'nı tanıtmak için İspanyolca belgesel yapmayı düşünüyorum. Tamamen Türkiye'nin her yerini ilçe ilçe dolaşıp İspanyolca belgesel, İspanyolca tanıtım yapmak istiyorum.
Peki kazancınız var mı bu işte?
Kazancım maddi olarak sadece e, gezdiğim yerlerde geçimimi yapmak için bahşiş kültürüyle. Varsa bahşişin at, yoksa baş tacısın diyorum. Bizim insanlarımızdan, insanlarımızdan para isteyemem. Şu parayı vereceksin diyemem. İnsanlar konumuna göredir. Çıkarır yüz verir, beş verir, bir verir. Hiç önemli değil. Olmayan öğrencilerden almam, işçilerden almam, emekçilerden almıyorum. Patronlar geliyor böyle abi gibi çıkarıyor. Gönlünden de koparırsa çıkarıp veriyor. At dayı bir bahşiş bakayım.
Patron yapıldık.
Aa işte.
Patron olduk. Ha?
<laughs>